Gelen bir yolsuzluk dosyasını da gündeme getirdim.
Durdurulamıyor. Evet, Kılıçdaroğlu durdurulamıyor.
Bizzat saraydaki şahıs tarafından imzalanmış. Görüyorsunuz değil mi? Saraydaki şahıs ne için imza atıyor anladınız mı? Saraydaki şahıs ne için imza atıyor anladınız mı? Erdoğan diyor ki efendim Kılıçdaroğlu yalan söylüyor, benim hiçbir imzam yok. E sen ihale komisyonda değilsin ki, ben senin ihale komisyonda Erdoğan orada o da imza atacak diye. Sen ihale komisyonda değil, sen talimat veren makamdasın. Sevgili Erdoğan, daha dur bakalım. Daha sana çok sürprizlerimiz olacak. Senin imzan olan belgeleri de açıklayacağız. Sen hiç meraklanma. Bizzat saraydaki şahıs tarafından imzalanmış. Görüyorsunuz değil mi?
Yalan söylüyor, yalanı ortaya çıkıyor, yüzüne çarpıyorsun. Kaldığı yerden yalan söylemeye devam ediyor. Manda derisi gibi surat var, kızarmıyor.
Çok merak ediyorum. Bir belge paylaştı Sayın Kılıçdaroğlu. Yani o belge gerçek değil mi?
Öyle belge yok ki. Cumhurbaşkanımız hiçbir zaman hiçbir ihaleye imza atmaz. Yani bunu devleti yöneten veya devlet tecrübesi olan herkes bilir. Hiçbir ihaleye, hiçbir ödemeye Cumhurbaşkanı imza atmaz. Orada açıkça bir ne olduğu belli olmayan bir kağıt göstererek oraya imza attığını iddia ederek yalan konuştu.
Çok ciddi bir şey söylüyorsunuz yani.
Tabii ki ben buna onun için üzülüyorum. Ana Muhalefet Partisi liderinin böyle bir yalana alet olmasına üzülüyoruz tabii ki.
Gerçekten Kılıçdaroğlu karşısında söylenecek o kadar çok şey var ki ancak bakıyorum da Kılıçdaroğlu kitlesini nasıl bu kadar ahmak yerine koyabiliyor ve tek bir tepki almıyor, gerçekten anlamıyorum. Bir insan akşam söylediğini sabah nasıl inkar edebilir?
Aradaki 6 milyarlık fark için tek bir imza ile.
Önce bu belgelerde saraydakinin imzası var diyor. Bu sırada havaya kaldırıp gösterdiği sahte belgede Erdoğan'ın imzası var. Cumhurbaşkanının ihalelere imza atmadığı ortaya çıkınca Kılıçdaroğlu çıkıyor, grup toplantısında ben imzan var demedim, sen ihale komisyonunda değilsin ki imzan olsun diyor. Ve o toplantıda Kılıçdaroğlu'nu dinleyen kelli felli, tipine baksan adam sanacağın kravatlı herifler bu adamı alkışlıyor.
Yahu gerçekten bu adamı ve bunu alkışlayanları izledikçe beyin hücreleri ölüyor insanın. Bu insana oy veren kitle nasıl olur da başkasına oy verenleri eleştirebilir? Vallahi anlamıyorum.
Ben ihalelere imza atmam Bay Kemal, yalancılığını ispat ettin.
Sermayeleri yalan olmuş. Her gün utanmadan sıkılmadan yalan üretip servis ediyorlar. Sonra yalanlarının ortaya çıktıklarını görünce bir daha yalan söylüyorlar.
Televizyonda çıkıyor, ne diyordu? Büyük yalan söyleyeceksin. En büyük yalanı söyleyeceksin.
Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın. Ama çok büyük bir yalan olsun.
Kime çalışıyordu bunlar? CHP. Bay Kemal'e çalışıyordu. Bay Kemal de zaten yalanı bunlardan öğrendi. Çok iyi yalan söyler. Büyük yalan söyler. Ve bunlarla da bir şeyler yapmaya çalışır.
Koltuk ve para hırsıyla yalanı, iftirayı, nefreti kendilerine maske yapmışlar. Durdurulamıyorlar. Yalanın, iftiranın sonu yok. Ülkemiz için tehlike çanları çalıyor bilesiniz. 2023'e giderken yalanın, iftiranın dozajını artıracaklar. Eğer yetmezse insanları sokağa dökmek için yapmayacakları oyun, söylemeyecekleri yalan, atmayacakları iftira yok. Maalesef tekrar söylüyorum, ülkemiz için tehlike çanları çalıyor bilesiniz. Tüm dijital platformlar bu yıkıcı faaliyete sinsice destek veriyor. Ama biz uyuyoruz. Kılıçdaroğlu'nun açık açık tehdit ettiği yalanı ortaya çıkaran hesapları bile desteklemekten korkuyoruz. Beğen butonuna basarsam, abone olursam beni fişlerler korkusu yaşayan şizofrenik kafalar biliyorum. Allah bu kafalara akıl fikir ve Hz. İbrahim'e bir damla su taşıyan karıncanın cesaretinden versin.
Çünkü Adil Bey işini biliyordu. Ama Bay Kemal'in işini bilmek diye bir durumu yoktu. Cambaz ve yalan. Hayatı yalan. Ben de diyorum ki artık benim hemşerilerim, benim milletim bu adamın yalanlarına prim vermeyecek. Türkiye için yazılan senaryolarda kendilerine verilen rolü oynamak ve bunun karşılığında elde ettikleri imkanları tepe tepe kullanmak dışında bir dertleri, bir davaları, bir hedefleri de yok. Eğer böyle olmasaydı ellerine tutuşturulan her kağıt parçasını sonuçta rezil kepaze olacaklarını bile bile kameralar önünde sallamalar.
Ama bunlar sallıyor. Eğer böyle olmasaydı yalan olduğu defalarca ifade edilmiş, ispatlanmış iftiraları sürekli tekrarlayıp durmazlardı. Açtığım davaların hepsini kazanıyorum. Çünkü yalancı. Eğer böyle olmasaydı her fırsatta yüzlerine karşı en ağır hakaretleri edenleri zoraki baş tacı etmezlerdi. Türkiye siyasetinde şu anda CHP Genel Başkanı'nın ve yöneticilerinin sergilediği omurgasızlığın bir başka örneğini bulamazsınız. Hep söylediğimiz gibi ülkemizi her alanda geliştirdik, büyüttük, ileriye taşıdık. Sadece muhalefetin kalitesini ve kalibresini yükseltemedik. Bunun için de 20 yıla yaklaşan hükümetlerimiz döneminde hep kendi
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.